Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Ee, bugün köye gelmiştik. Buradan size bir video çekmek istedim arkadaşlar. Sınavın açıklanmasına kısa bir süre kaldı. Ee, belki bu akşam bile açıklanabilir. Hani bazen öyle sürprizler yapıyorlar. Gece vakti açıklıyorlar. Tam sıfır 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 sıfırda açıklıyorlar. Gece on ikide açıklıyorlar. Ee, bir gün önce olabiliyor. Ee, hepiniz heyecanlısınız. Arkadaşlarımız Instagram'dan ve YouTube'dan mesajlar atıyorlar. Hocam ne zaman açıklanır, ne olacak falan diye. Umarım hepiniz için en iyisi olur, en güzel olur. Hakkınızda en hayırlısı olsun arkadaşlar. Ee, sınav açıklandığı zaman da inşallah bir video çekeriz. Onun altına da e, sürekli yorum yazan, mesajlaşan, artık böyle birbirimizi tanımış gibi olduğumuz arkadaşlarımız da sıralamalarını yazarsa arkadaşlar, e, biz de onların kaç yaptığını, hangi sıralamada olduğunu öğrenmiş oluruz. E, inşallah tercih döneminde de elimizden geldiğince, aklımız yettiği e, derecede size yorumlar yapmaya, tercihlerinizde elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepiniz için şimdiden hayırlı olsun. Hepinizi seviyoruz. Allah hepinizin işini rast getirsin. Hepinizin gönlüne göre versin. Umarım hepiniz için en iyisi olur arkadaşlar. Ee, sizlere buradan bir selam vermek istedim. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.